Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar çok garip bir şey oldu. E, ben Roblox'a girebiliyorum V P N'siz. Nasıl diyorsunuz, bakın şimdi. Şimdi buna bağlandığımda şu logo çıkacak. Ama şimdi V P N'siz giriyorum. Bakın. Bakın şu anda. Abi nasıl açılıyor? Abi. Lan nasıl açılıyor yani? <laughs> Oha. Nasıl açılıyor ulan? Böyle bir şey imkansız. İmkansız. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Nasıl oluyor da? Hem de bir, bir tanesini gireyim. Şu oyun. Kemik kırma oyunu. Çok saçma şekilde girebiliyorum arkadaşlar. Vallahi çok saçma şekilde girebiliyorum ha. Nasıl oluyor? Bakın girdim şu anda. Basbayağı ben Roblox oynuyorum işte. Nasıl oluyor da böyle oluyor ya? Allah Allah. <laughs> Bakın bu benim kanatlarım biliyorsunuz. Mesela düşelim buradan. Puan kasalım. Ben basbayağı Roblox oynuyorum arkadaşlar. Basbayağı. Nasıl oynuyorum ben de bilmiyorum. Baksanıza. Oy. Lan kırıldı ya. <laughs> Neyse zaten oyunun amacı o. Baksanıza. Allah belanı, çok ses var. Lan. Kız. Heh. Oğlum nasıl oluyor böyle arkadaşlar? Baksanıza basbayağı Roblox oynuyor.
Bak görüyorsunuz böyle giriyor. Arkadaşlar herhalde artık Roblox'ta telefonla da çekebiliriz arkadaşlar. Vallahi basmayı telefonla oynuyorum. Vallahi basmaya oynuyorum. Nasıl oldu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yani oyun Roblox'ta oyun oynayacağız telefondan tabii ki. Görüşürüz, bay bay.